Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Mayıs Pazartesi. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Pegasus'un bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili tarihler netleşti. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %388.75'ti. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 397 milyon 700 bin TL. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi netleşti arkadaşlar. Yarın başlıyor. Yani 14 Mayıs 2024 tarihinde bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi. 100 hissesi olanın 488 hissesi olacak. Mevcut sermaye 102 milyon 299 bin TL. Yeni sermaye 500 milyon TL olacak arkadaşlar. Bu haber bugün saat 16.19'da paylaşıldı. Ödeme tarihi de 16 Mayıs 2024, yani payların pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarih arkadaşlar 16 Mayıs 2024. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi de 14 Mayıs 2024 olarak belirlenmiş. Pegasus'un bedelsiz sermaye artırım haberini sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.